Birçoğumuzun çocukluğunu süsleyen çeşitli oyunlar vardır. Kimileri için bu Metin 2'dir. Kimileri için ise Need for Speed Underground 2 veya Most Wanted. Kimileri için ise GTA serisinin herhangi bir oyunudur. Kült oyunların hayatımıza ve özellikle çocukluğumuzda bize yaşattığı güzel anılar bugün hala bizleri duygulandırır. Underground 2'nin modifiye sistemi, Most Wanted'da polislerden kaçarkenki o gerilim ve özellikle GTA San Andreas'ın size sunduğu uçsuz bucaksız o özgürlük hissi. Oyunlar o dönemlerde kusursuz veya eksiksiz yapılmak zorundaydı. Bugünkü gibi oyunları yarım yamalak bug dolu şekilde çıkaramazdınız. Çünkü oyunu güncelleyecek bir platform ortalıkta yoktu. Dolayısıyla oyunlar eğlenmemiz için ve olabilecek en iyi deneyimi verebilmek için özenle geliştirilirdi. Söz konusu GTA serisi olduğunda GTA 3, Vice City, San Andreas ve 4. oyun ile birlikte belki de oyun tarihinin görüp görebileceği en büyük teknik sıçrama yaşanacaktı. En çok hangi GTA oyununu seviyorsunuz diye sorsam cevapların büyük bir çoğunluğu GTA San Andreas, biraz daha azı GTA 5, bir tık altı ise GTA Vice City der diye tahmin ediyorum. GTA 3'ü ise seven pek kimse yoktur. Her ne kadar çıktığı yıla göre devrim yaratmış bir oyun olsa ki oyunun ne anlamda devrim yarattığını merak ediyorsanız daha önce yaptığım GTA 3 videosuna kanalımda ve video açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Günümüzde oyun kendini çok tekrar eden ve mekaniksel açıdan tatmin etmeyen bir oyun artık. GTA 4 serinin diğer oyunlarından çok daha karanlık, çok daha ciddi bir tona sahip. Kimileri için GTA serisinin en iyi oyunuyken kimileri için ise serinin en kötü oyunu olarak kabul ediliyor. Peki GTA 4'ün olayı neydi de bu kadar karanlık tonda bir oyundu? Fizikleri nasıl oluyor da yeni çıkan GTA 5'ten bile iyiydi ve GTA San Andreas gibi bir oyundan sonra teknik açıdan böylesi bir sıçramayı nasıl yapabildi? Peki bunu yaparken nelerden feragat edildi? Sorulabilecek buna benzer birçok soruyu cevaplayacak GTA serisinin her oyunu ile birlikte sektöre ne gibi devrimler ve standartlar getirdiğini incelediğimiz bu GTA video serimizin GTA 3 ve GTA San Andreas'tan sonraki 4. oyunun detaylarına gelin hep birlikte daha yakından bakalım. Videoya başlamadan önce kanal hakkında ufak bir güncelleme paylaşmak istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olan, olmayan, yayınlamış olduğum videoları bu zamana kadar tıklayıp izleyen herkese teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde kanalım ilk eşiklerden birine ulaşmış ve katıl aboneliklerini artık aktif edebilir hale gelmiş bulunmaktayım. Dolayısıyla kanalımın katıl aboneliklerini şimdilik 5 farklı kategoride aktif hale getirmiş bulunmaktayım. Dileyen herkes bu tarz videoların yapımına destek vermek için kanalıma katıl abonesi olabilir. Tekrardan herkese teşekkür ederim.
GTA San Andreas gibi uçsuz bucaksız, PlayStation 2 neslinde daha önce görülmemiş çeşitlilikte bir oynanışı, açık dünya anlayışında bizlere sunan Rockstar'ın bir sonraki oyununda neler yapılabileceğini şöyle bir düşününce, nasıl ki bugün Red Dead Redemption 2'den sonra Rockstar'ın GTA 6'da neler yapabileceğini düşündüğümüzde beklentimiz neyse o gün içinde öyleydi. Yalnız GTA 6'ya nazaran GTA 4 için beklentiler çok daha yüksekti. Çünkü elimizde GTA San Andreas gibi bir örnek varken yeni nesil PlayStation 3 konsolunda kim bilir neler yapacaklar diye herkes düşünmeden edemiyordu. Bu sadece grafik ile alakalı da değildi. Sonuçta yeni nesile çıkacak bir oyun olduğundan zaten herkes grafiklerin iyi olacağını tahmin edebiliyordu. Dolayısıyla GTA 4 için grafikten daha çok Rockstar'ın her yeni oyunu ile oyun sektöründe çağ açıp çağ kapatan bir firma olduğunu düşündüğümüzde inanılmaz özelliklere sahip olacağı kesin gibiydi. GTA serisinde GTA 3, Vice City ve San Andreas oyunları da dahil olmak üzere şu an ekranda görmüş olduğunuz tüm oyunlar Renderware isimli bir oyun motoru ile geliştirilmişti. Bu oyun motoru PlayStation 2 neslinin resmen parlayan yıldızıydı. Çünkü sahip olduğu özellikleri göz önüne aldığımızda kullanabilecek ve bu neslin gücünü ortaya çıkartabilecek sevdiğimiz ve bildiğimiz çoğu oyunun oluşturulmasını sağlamıştı. Bu motor aslında Burnout serisi ve son çıkan Need for Speed Unbound oyunlarının geliştiricisi Criterion Games'in hazırlamış olduğu bir motordu ve isteyen her şirket ile bu motoru kullanmaları için anlaşıyorlardı. Tarihler 2004'ü gösterdiğinde motorun yapabileceklerinden çok etkilenen ve sadece kendi oyunlarında kullanılmasını isteyen sevgili Electronic Arts, Criterion Games'i satın almıştı. Henüz GTA San Andreas yeni piyasaya çıkmıştı ve Rockstar yeni oyun için kolları yavaştan sıvamak üzereydi ki kullandıkları oyun motorunun EA tarafından satın alınması üzerine her ne kadar şirket içerisinde ufak bir kargaşaya yol açsa da sonradan Renderware'ın özel bir sürümünü elde eden Rockstar bu motoru Bully oyunu için kullanmış. Fakat sonradan anlaşıldı ki tamamen yeni nesil için hazırlanan, yani GTA 4 için Renderware motorunun özel sürümü bile yeterince güçlü değildi. Çünkü Rockstar'ın yapmak istediği planlar çok büyüktü. Bu sebeple şirketin hem GTA 4 için hem de GTA 4'ün yapılabilmesi için gereken yeni bir oyun motorunun hazırlanabilmesi için kazanç sağlaması gerekiyordu. Bu sebeple Rockstar Bully isminde şirketin karını arttıracak yeni bir oyunun yapımına başlamıştı. Fakat bunu GTA oyunlarını yapan ana stüdyo yani Rockstar North değil, Rockstar Vancouver yapıyordu. Böylelikle yan stüdyo yeni oyunu geliştirirken ana stüdyolar hem yeni oyun motoru üzerinde hem de GTA 4 üzerinde çalışmak için 4 yıllık bir süre elde etmişti. Rockstar Games çıkarmış olduğu her yeni oyunu ile birlikte oyun sektörünü her zaman bir adım ileriye taşıyan bir şirket olmuştur. Tarihimizde Fatih Sultan Mehmet için nasıl ki çağ açıp çağ kapatan bir hükümdar diyebiliyorsak, Rockstar Games de oyun sektörü için çağ açıp çağ kapatan bir şirket. GTA San Andreas ile ulaştıkları açık dünyanın ve oyunda yapılabilecek aktivitelerin oyunculara sunduğu özgürlükten sonra Rockstar'ın GTA 4'te ulaşmak istediği yeni hedefi gerçekçilikti. Rockstar gerçekçi bir oyun yapabilmek ve oyun sektörünü tekrar yerinden oynatacak oyun için çalışmalara resmen başlamıştı. Peki gerçekçilik olgusu Rockstar için ne ifade ediyordu? Rockstar'a göre gerçekçilik GTA 4 için ne anlama geliyordu? Ve en önemlisi ise bu gerçekçilik olgusu için GTA formülünden neler feragat edilmesi gerekiyordu? Rockstar Games San Diego Stüdyosu 2004 yılında yeni nesil cihazlar ve hedefledikleri amaçlara hizmet edecek Angel Game Engine ismindeki yeni oyun motorunu geliştirmeye resmen başlamıştı. GTA 4 için hedeflenen gerçekçilik olgusuna dayanarak geliştirilen Angel Game Engine motoru, Rockstar'ın gelecek oyunlarına da ışık tutabilmesi ve sınırsız olarak geliştirebilecekleri bir motor olması gerekiyordu. 2 yıl sonra tarihler 2006'yı gösterdiğinde Angel Game Engine'nin ilk versiyonu ile geliştirilen Rockstar Games Table Tennis oyunu piyasaya sürüldü. Rockstar uzun süredir ciddi ve yetişkinlere yönelik oyunlar geliştirmişken böylesi bir oyunun piyasaya sürülmesi hem oyuncular hem de medya tarafından oldukça şaşırtıcı olmuştu. Fakat tüm bu düşüncelere rağmen herkesin hemfikir olduğu bir şey vardı. Oyun harika gözüküyordu ve Angel Game Engine motorunun ayak sesleri artık piyasada yükseliyordu. Eleştirmenler karakter modellemelerindeki ayrıntılardan, oyun içi ışık sisteminin doğallığından ve karakterlerin gerçekçi animasyonlarından oldukça etkilenmişlerdi. Bu oyun Rockstar için aslında yeni oyun motorlarının gücünü test ettikleri bir oyundu. Rockstar Games'in ana stüdyosu olan Rockstar North Başkanı Sam Houser, motorun yapabileceklerinden çok etkilenmiş ve GTA 4 için istedikleri şeyin tam olarak bu olduğundan emin olmuştu. Fakat Sam Houser daha fazlasını istiyordu. Çünkü GTA 4 gerçekçi görünen bir oyun olmalıydı. Bu sebeple herhangi bir hareket yakalama olmaksızın tamamen yapay zeka ile çalışan ve işlemci gücünden yararlanarak yüksek kaliteli fizik animasyonları oluşturan bir yazılım olan Euphoria fizik motoru ile çarpışma fiziklerini simüle edecek Bullet yazılımlarını kendi oyun motorlarına entegre etmek için anlaşmışlardı. Bugün GTA 4'ü GTA 4 yapan ana etmenlerden birinin fiziklerinin olmasının arkasında işte bu iki yazılım vardı. Özellikle Euphoria fizik motoru o kadar güçlüydü ki bir açık dünya oyununda bunu optimize etmek oldukça zordu. Üstelik Euphoria fizik motoru normal fizik motorlarından çok daha farklı bir çalışma prensibine sahip olduğundan dolayı kullanılması oldukça zor bir motordu. Günümüzde bu fizik motorunu oyunlarda Rockstar dışında kullanabilen yok. Çünkü diğer oyun stüdyoları bu motordan resmen korkuyorlar. Oyuna entegre etmesi ve belirli parametreler doğrultusunda bu fizik motorunu optimize bir şekilde çalıştırabilmek hem çok zor hem de oyun üzerinde uzun saatler çalışılması gerekiyordu. Rockstar bu fizik motorlarını oyun motorlarına entegre ettikten sonra oyun motorunun ismini Angel Game Engine'den Rockstar Advanced Game Engine'e, yani bugünkü adıyla Rage isminde yeniden adlandırdı.
GTA 4 geliştirme aşamalarında emekleme sürecine girdiğinde Euphoria fizik motoru oyuna entegre edilmiş ve çeşitli testler yapılıyordu. Fakat Rockstar fizik motorunu ekledikten sonra oyunun optimizasyonunda büyük bir düşüş yaşamış ve performansı bir türlü arttıramıyordu. Rage motoru her ne kadar table tenis oyununda iyi bir performans sergilemiş olsa da sonuçta o oyun kapalı bir alanda geçiyordu. Dolayısıyla GTA gibi açık dünya bir oyununa nazaran optimize etmesi daha kolaydı. Fizik motorunun kendisi tamamen işlemci odaklı çalıştığından arka planda çok fazla hesaplama yapması gerekiyordu. Bu da oyun içerisinde işlemci kullanımını oldukça arttırdığından optimize edilmesini çok güç hale getiriyordu. Rockstar Games çalışanları arasında GTA 4 için hedeflenen gerçekçilik olgusunun çok büyük olduğunu ve bunu mevcut motor ile birlikte mevcut sistemlere optimize edilmesinin imkansız olduğuna dair oldukça olumsuz sesler yükselmeye başlamıştı. Rockstar'ın oyunu optimize edebilmesi için ciddi adımlar atması gerekiyordu. Bu sebeple ilk olarak oyunu 30 FPS'te sabit çalışabilecek şekilde optimize etmeye başlamıştı. Fizikler, animasyonlar ve ara sahneler de dahil olmak üzere neredeyse her şey 30 FPS için tekrardan elden geçiriliyordu. Performans anlamında neredeyse %50'lik bir artış yakalanmış olsa da yine oyunda bir takım özellikler devreye girdiğinde veya araçlarla hız yapıldığında performans hala çok kötüydü. Euphoria fizik motoru gerçek zamanlı olarak işlemci odaklı çalıştığından yolda yürüyen her NPC'nin veya her arabanın en ufak hareketinin hesaplamasını yapıyordu. Fizik motorunun kendisi zaten çok ağırken böylesi bir açık dünyada kullanmak özellikle Rage motorunun henüz yeni olmasından da kaynaklı olarak optimize etmesini çok zorlaştırmıştı. İlerleyen dönemlerde bir oyunu optimize edebilmek için hem Rage motorunun kendisine hem de fizik motoru üzerinde birçok iyileştirme yapılmış olsa da yine de yeterli değildi. Rockstar'ın en başta gerçekçilik hedefiyle geliştirmeye başladığı için eklenen şeyler arttıkça oyunun performansı da o kadar darbe yiyordu. Bu sebeple GTA 4 için planlanan birçok özellik oyunu optimize etmenin zorluğundan dolayı oyundan çıkarılmıştı. GTA 4'ün orijinal haritası geliştirme aşamasının başlarında tüm New York eyaletini kapsıyordu. Fakat optimizasyon sorunlardan dolayı küçültülerek geriye sadece New York şehri bırakılmıştı. Oyunda bu sırada uçaklar da bulunacaktı ve bunları kullanabilecektik. Fakat yavaş bir uçak kullansanız dahi uzak mesafelerin çizimi ve buna bağlı olarak fizik hesaplamalarının zorluğu nedeniyle oyun koca bir eyaletten sadece şehire küçültülünce uçak kullanımı da rafa kaldırılmıştı. Sonuç olarak planlanan birçok özellik, GTA San Andreas'ta bulunan birçok aktivite ve basit özelliklerin GTA 4'te bulunmamasının sebeplerinden biri de fizik motorunun yol açtığı optimizasyon sıkıntısıydı işte. Fakat onca silinen şeyden sonra bile oyun yeterince optimize edilememişti. Oyun konsollarda 20 FPS'te çalışmakta bile zorlanırken PC'de oyunun performansına ek olarak karşılaşılan bug ve glitchlerden dolayı çok daha kötü bir haldeydi. Öyle veya böyle oyun bir şekilde 26 Nisan 2008 tarihinde piyasaya sürülmüştü. Optimizasyon sıkıntıları ve PC'deki durumunu bir kenara bırakacak olursak Rockstar'ın GTA 4 için düşündüğü gerçekçilik mottosunu en başta planladığı kadar olmasa da mükemmel bir şekilde gerçekleştirmişti. Peki oyunu gerçekçi yapan şey neydi ve optimizasyon uğruna oyuna eklenen fiziğin buna katkısı ne kadardı?
Öncelikle bir önceki oyuna göre, yani GTA San Andreas'tan sonraki teknik açıdan bu kadar büyük sıçrama yapılacağını kimse tahmin etmemişti. Gerçekçi hissettiren insan modelleri, yüz animasyonları ve gerçekten yaşayan, nefes alan bir dünyada olduğunuzu hissetmek. New York'un temsili GTA dünyasında her şey çok doğru görünüyordu. Yolsuzluklara göz yuman polislerin şişmanlığı, evsizlerin her yerde olması, zenci mahallelerindeki fakirlik, suç oranları ve tüm bunların içerisinde yer alıp hayatını sürdüren yerel ve göçmen halk. GTA oyunları her zaman Amerikan rüyasını örnek alan ve bunu yansıtan bir seri olmuştur. Fakat seride ilk kez bu kadar doğru bir yaklaşım ortaya koyulmuştu. Çünkü dediğim gibi bu seferki oyun gerçekçi olmalıydı. Dünyanın bu kadar gerçekçi hissettirmesinin en büyük sebeplerinden biri ise karakterimiz Niko'ydu. Oyunun genel hikayesine pek girmeyeceğim ama GTA 4'ün senaryo anlamında güçlü ve farklı olduğu da bir gerçek. Çünkü diğer GTA oyunlarındaki ana karakterlerin hepsi Amerikalı ve şehre, suça alışkın kişiler oluyordu. Dolayısıyla yaratılan dünyaya oyuncu olarak pek uyum sağlayamıyorduk. GTA 4'teki karakterimiz Niko ise Amerika nedir bilmeyen, Amerika rüyası ile gelip aslında oranın karanlık tarafıyla karşılaşan ve bizimle beraber şehri yavaş yavaş tanıyan bir karakterdi. Oyunun renk paletinin bu kadar karanlık ve doygunluğu azaltılmış olmasının bir sebebi de buydu aslında. Ama asıl sebebini videonun ilerleyen kısımlarından bahsedeceğim. Dolayısıyla biz oyuncular da Niko ile beraber şehri tanıyor ve şehrin karanlık tarafını onun ile beraber keşfediyorduk. Bu da ana karakter ve yaratılan dünya ile uyum sağlama sürecimizde bize olumlu bir etki sağlıyordu. Bu durumda da oyuncular olarak bizler de oyunun dünyasına daha çok bağlanıyorduk. Kuzenimizin Amerikan rüyası vaadiyle bizi kandırıp yanına çağırması ve Niko ile birlikte biz oyuncular olarak da Amerikan rüyasının gerçekten ne olduğunu öğreniyorduk. Oyunu oynarken hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama oyunun kamerasını aşağı doğru eğdiğinizde kamera normal açıdan geniş açı bir görünüme geçiyor. Bu özelliğin aslında derin bir anlamı var sayılır. Çünkü gökyüzüne yerden geniş açı bir kamera ile baktığınızda New York'un o uzun, kasvetli binaları daha büyük hale geliyor ve Amerika'nın rüyadan öte büyük ve güçlü bir ülke olmasına atıfta bulunuyordu aslında. Çünkü bu sefer diğer GTA oyunlarındaki gibi çete savaşları içerisinde yer alan veya şehrin tek hakimi olabilmek için savaşmıyordunuz. Bu sefer Amerika Niko'dan çok daha güçlüydü çünkü. Rockstar'ın oyunun genel atmosferi için renksiz gri bir ton kullanmasının asıl sebebi de söz edilen Amerikan rüyasının aslında yolsuzlukların, adaletin olmadığı, ırkçılığın ve suç oranının had safhada olduğu, yani Amerika'nın dışarıdan göründüğü gibi bir cennet olmadığı izlenimini vermek istemesiydi. Oyunlardaki bu renk tonu ile alakalı teknik anlamda bilgi edinmek isterseniz daha önce yapmış olduğum şu videoyu kanalımda ve video açıklamasındaki linkten ulaşarak izleyebilirsiniz. GTA 4'ü dönemine göre gerçekçi kılan birçok oynanış elementi vardı. Çünkü oyunun oynanışı, fizikleri, yapay zekası ve diğer etkileşimli öğeleri mevcut neslin çoğu oyunundan çok daha gerçekçi hissettiriyordu. Mesela fizikler. Ana karakterimiz Niko ve çevredeki NPC'lerin fizik bazlı etkileşimleri inanılmaz gerçekçi animasyonlarla karşılık veriyorlardı. Koşarak bir NPC'ye omuz attığınızda yere düşmesi, araba ile çarptığınız NPC'nin çarpmanın etkisine göre yalpalaması veya şiddetine göre havaya uçması. Elinde silah bulunan birini elinden vurduğunuzda NPC'nin silahının yere düşmesi, arabaların süspansiyonlarını gerçekten hissettiğiniz, sağa veya sola dönmeye çalıştığınızda aracın hızına bağlı olarak oluşan G kuvvetinin arabayı sağa veya sola yatırması, her aracın kendine has bir handling'i yani yol tutuşu ve ağırlığının olması gibi ciddi özellikler vardı. Fizik odaklı hasar sistemi de zaten GTA 4'ü GTA 4 yapan özelliklerden biriydi. Lokal olarak araç hangi taraftan darbe alırsa o yönde bir hasar oluşuyordu. Hasarın ölçeğine göre tampon, kaput ve benzeri alanlar içine çöküyordu. NPC'ler hava durumuna bağlı olarak dinamik tepki verirlerdi. Mesela yağmur yağdığında NPC'lerin yürüme hızı değişir ve çoğu zaman koşarak hareket ederlerdi. Ellerinde varsa şemsiyelerini açar yavaş yavaş yürürlerdi. Bazılarında şemsiye bulunmadığından dolayı ya elleriyle ya da gazete ile başlarını yağmurdan koruyup yağmurdan korunabilecekleri bir alana geçerlerdi hemen. Eğer polisin önünde sizi biri vurursa polisler öncelikle suçluyu yakalar ve arabaya kadar eşlik ederlerdi. Hatta bazı durumlarda NPC'ler kaçmaya dahi yeltenirlerdi. Yumruklarınızla bir NPC'yi dövdüğünüzde diğer oyunlardaki gibi direkt ölmezlerdi. Bir süre yerde yattıktan sonra kalkıp dayak yemiş bir insan nasıl yürür ise o şekilde yürüyüp giderlerdi. Yerde bulunan bir takım çerçöp veya taşları elinize alıp fırlatabiliyordunuz ya. Buna benzer daha sayamadığım birçok özelliği ile GTA 4 işte bu yüzden gerçekçi bir oyundu. Çünkü oyunun gerçekçi görünmesi için yapay zeka ve fizik üzerinde oldukça fazla çaba sarf edilmişti. Tüm bunların yanı sıra videonun başında da bahsettiğim gibi GTA San Andreas gibi zamani oyunların çıktığı yıllarda oyunları güncelleme gibi bir şansınız yoktu. Oyunlar bugünkü gibi yarım yamalak bug dolu şekilde çıkamazlardı. Çünkü oyunu güncelleyecek bir platform ortalıkta yoktu. Dolayısıyla oyunlar eğlenmeniz için ve olabilecek en iyi deneyimi verebilmek için özenle geliştirilirdi. Fakat GTA 4 neslinde PlayStation 3'te PlayStation Network ve Xbox 360'ta ise Xbox Live gibi online hizmetler ile tanışmıştık. PC tarafında ise Steam'in ayak sesleri yavaştan yükselmeye başlamıştı. Dolayısıyla artık oyunları güncelleyebilir ve çıkış sonrasında oyunlara içerik eklenebilirdi. İşte GTA 4'ü o gün için ileriye taşıyan en önemli etmenlerden birisi de bu hizmetlerin gelmesiyle birlikte bir oyun için yapılabilecek en iyi iki hikaye DLC'sinin yapılmasıydı. Oyunun kendisi kadar kaliteli bir DLC yapmak, üstelik farklı bir hikaye anlatan bir ek paket yapma mantığı o günlerde yeni, Rockstar ve oyun dünyası içinde bir devrim sayılırdı. GTA 4 için çıkan hem The Lost and Damned DLC'si hem de Gaytan'ı ek paketleri diğer GTA oyunlarına kıyasla bir DLC olarak onları öne çıkaran benzersiz özelliklere sahipti ve GTA 4'ün mirasına, geleceğine ve bugünkü konumuna ulaşmasına da oldukça katkı sağlamıştı. Özetlemek gerekirse GTA 4'ün bu gerçekçi yapısı, karakter animasyonları, fiziksel etkileşimleri ve NPC'lerin davranışları gibi gerçek dünyayı yansıtma çabası biz oyunculara gerçekten gerçek bir oyun sunmuştu.
Rockstar'ın bu oyun için özel olarak geliştirdiği Rage motoru bugün GTA 5 ve Red Dead Redemption 2 gibi oyunlar için bir altyapı sunması sebebiyle seride önemli bir dönüm noktasıydı. Euphoria fizik motorunun entegre edilmesi her ne kadar oyunun fiziksel gerçekçiliğini artırsa da beraberinde getirdiği optimizasyon sıkıntıları da gerçekçilik hedefine ulaşmak için birçok özellikten feragat edilmesine sebebiyet vermişti. GTA video serimizin bir sonraki bölümünde oyun sektöründe kırılmamış rekor bırakmayan ve bu kadar başarılı bir oyun olacağını Rockstar'ın bile tahmin etmediği o oyunla devam edecek.
Ah! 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 Ah!